Selin vurduğu Şanlıurfa'daki Balıklıgöl'de afetin izleri siliniyor. Tarım ve Orman Bakanlığı gölün eski görünümüne kavuşması için devreye girdi. Balıkların güvenli bölümde olduğu belirlenen göle oksijen veriliyor, çamurdan arındırılıyor.
Selin vurduğu tarihi Balıklıgöl'de sular çekildi. Afetin verdiği zarar gün ağarınca ortaya çıktı.
Yaşanan taşkın nedeniyle su seviyesi yaklaşık bir buçuk metreye kadar ulaştı ve duvarlarda bu şekilde su izleri oluştu.
Şanlıurfa'daki tarihi gölün eski haline dönmesi için Tarım ve Orman Bakanlığı devreye girdi.
Bakanlığımızın iki birimini talimatlandırdık. Bunlardan bir tanesi Su Ürünleri Genel Müdürlüğümüz, diğeri de Doğa Koruma ve Milli Parklar. Canlılarımızın yaşamlarını sürdürmelerini sağlayacak çözümler için bu çalışmaları da burada dikkatle yürüteceklerdir.
Tarihi göldeki balıkların akıbeti merak konusuydu. İncelemelerin ardından balıkların güvenli bölümde olduğu belirlendi.
Burada yaşayan balıklarımız zaten sazangiller familyasına mensup balıklar. Bu sebeple yani bu tip çamurlu sularda rahatlıkla kendilerini e, hayatlarını idame ettirecek pozisyonda olan balıklarımız. Bundan sonra bu e, gölün bulanıklığı biraz daha açıldıktan sonra balıklar kendini gösterecektir.
Balıkların sağlığı için gölde bir takım önlemler alındı. Yerleştirilen fıskiyelerle suya oksijen verildi. Temizlik çalışmaları ise sürüyor. Analiz için de sudan numuneler alındı. Yerleşke balçık ve moloz yığınlarından da arındırılıyor. Bölgeye giden ziyaretçiler tarihi gölün kısa sürede eski görünümüne kavuşacağına inanıyor.
Büyük ihtimalle düzelir. Çünkü depremde de böyle olmuştu.